Ne zaman sabah oldu ya? Neyse. Hemen kahvaltıyı dışarıda mı yeriz acaba? Dışarıda yeriz. Dışarıda ben bir dakika. Tüm değişeyim. Hadi ben önce bunu giyeyim. Neyse. Tamam, ben hazırım. Hadi Emre, Emre kalk. Ne oldu? Ofise geç kalıyoruz. Ne? Ofis mi? Tam ofis mi diyor ya? Neden neyse? Tamam neyse. Çabuk. Tamam. Hı. Ben çocukları uyandırırım. Hadi çabuk çocuklar. Ofise gideceğiz. Ne? Ne ofise? Ofis, ofis, ofis. Ofis gidiyormuşuz ofise. Çocuğum yavaş. Tövbe bismillah. Jet gibi uçtu ya. Geldi. Yani sen bunu giyme. Hı. Bunu giyeceğim. Tamam hadi bakalım onu giy. Bugün de. Hadi çabuk gidiyoruz. Kahvaltı dışarıda yaparız. Evet evet. Dışarıda yaparız hadi. Gidelim. Gidelim. Ben tacımı da alayım. Hadi tokamı. Tamam hadi. Hoşça kalın. Hadi gidelim.
Hı, tamam geldik ofise bakalım. Çocuklar siz burada oturuyorsunuz. Tamam. Gel Serçim yanına oturalım. Ee, hmm. Merhaba hanımefendi. Hmm. Şey, ofiste çalışıyorduk da şeyimiz vardı bizim burada. Neymiş vardı? Hmm. Hani bir yazılım güncellemesi vardı. Siz onu kalmamıştınız da yarın çağırmıştınız ya. Evet. İşte yarın bu. Yaren Hanım. Merhabalar. Merhaba. Adınız ne? Defne. Merhaba Defne Hanım. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. E, o zaman yazılım güncellemesine başlayalım. Tamam başlayalım. Ben tatil oturacağım buraya. Tamam otururum Defne Hanım. Yazılım güncellemeler bu herhalde. Evet evet onlar. Şimdi ben buradan evet bu tebişini açarım sana. Hı. Hı, açalım hemen buradan. Evet bu değil.
Suyu ver bana.
Şuydu.
Hemen açalım. Biz. Ee, gönderiniz ver şunu.
Bu mu?
Evet evet o. Hemen imzalayalım, işaretleyelim. Hmm, çantada. Ha. Dur. Çık. Hı, tamam. Şimdi öbür kalem var mı? Var var, ben dikilin bekle. Kalem var mı? Ee, evet var. Buyurun. Teşekkürler. Hı, hı, şu ben size alabilir. Dur, neredeydi öbürü? Öbürü yokmuş.
Tamam aldım. Ee, şurada şu kitabı da. Şunu. Buyurun kitap. Ben bu da şey. Bilmeniz de gerek olursa orada durur. Tamam, gerek gerek yok. Kalkı da alayım. Ben bir izin alacaktık şunu için. Tamam, alabilirsiniz. Ben gideyim, tanışayım. Merhaba bay şeysin. Ne işin var? Neden geldin? Ben bir izin için gelmiştim de. Şu yazılım güncellemelerini açacak mıyız? Tabii ki de açacaksınız. Tamam. Tamam, hemen hemen şimdi şöyle. İmşalıymış. Tamam, gidebilirsin. Tamam, bay bay. Daktilo yalayım. Ya al ve git. Tamam. Hı. Tamam, hemen gideyim. Benim bir işim olacağını sanırım. Ya bu kadın aklım niye buradan takıla takıla diyor. Ne bileyim ben. Hı, hemen şunları düzelteyim. Kaldır şunları. Ofisimize iş adamı gelmiş. Hala dağınık dağınık duruyorsun sen de. Bir. Lerle. Aç kitapları. Ay şunu böyle çiçekle gelmez.
İşaretliyle açma ne? Tek üstüne koyalım buraya. Tamam. Hadi bekliyoruz. Tamam. Tamam. Bu kadından kurtulamadım gitti ya. Hmm, canım. Daktiloyu aç da. Tamam, şuna bakayım. Tamam, tamam. Yazdım güncelleme. Bunu birinci güncelleme. Evet, iki tane güncelleme verdi. Tamam. Öbür güncellemeyi açıyorum. Dur dur dur. Tövbe. Bu nereden çıktı başıma? Tamam, güncelleme tamam aldım. İkisini içerisine. Şunu, şunun altı. Bir de şu. Bantı. İşte tamam. Buyurun güncellemeler. Teşekkürler. Gidelim o zaman. Görüşürüz. Hadi bakalım çocuklar. Gidiyoruz. Geldik anne. Ne kadar hoş hoşuydu. Gel oğlum gel. Bak neden bizi sordu? Çünkü burada alışveriş yapıyor bak. Anne ne alakası var? Hmm, orada iş yapıyordu. O iş yapmasaydı bize yardım edecekti ve işimiz kısa sürecekti. Hadi bakalım şimdi nereye gidelim? Bilmiyorum. Evet gidelim. Gidelim gidelim.
Ama sizi Queen halanıza bırakacaktık. Queen ayacık mı? Olur.
Ben ofise geçeyim. Hmm, Ben bekleyeyim. Tamam olur.
Ofinize işinizi yapabilirsiniz. Zaten ben birazdan gideceğim. Ay. Git de kurtulayım senden. Hı. Şuraları bir temizleyeyim ya. Bu ne öf. Hiç eşya yok burada. Aslında. Kalem şunu şuraya. Daktiloyu da koyalım buraya. Hı. Telefonu. Benim telefonuma. Dur, o benim değil, pardon. Hı. Tam başka kalem yok mu? Hı. Şuna kalem alayım.
Öf gel gel. Merhaba. Aa, siz miydiniz? Hoş geldiniz. Özür dilerim. Evet ben yeni çalışanım. Ee, ne için, ne istiyordunuz? Ben kalem alacaktım da kendim. Buyurun. Hı, tamam. Teşekkürler. Görüşürüz. İyi günler. Hı. Hı, fotokopici dur. Hı. Kalem işi çok güzelmiş. Dedim. Ben kalem vermeliyim ona da. Yok ver, boş ver. Şimdi turiste falan uğraşamam ben onunla. Ha. Güncellemeler buradaydı. Ama hanımefendi güncellemeler. Tamam. Ha, doğru, bunu şey yapmam lazım. Hemen fotokopisini çekeyim. Şunu dur. Dur. Hı, tamam. Hemen fotokopi çekelim. Hı. Tamam. Hı, kopyası. Hı, tamam. Böyle tamam. Hı. Hı, hı. Koyalım. Hmm, çocuklar hadi kalem. Hı, canım geldim. Hemen araştır yap. Hı, tamam. Üf ya hayırmış ne zaman diyecek acaba? Bilmiyorum. Hadi çocuklar gelin bakalım. Halıcığınız geldi. Ee, görünce ben çocukları alıp gidiyorum kız. Tamam tamam ben o çalışayım işim var. Şu. Hı. Çekil. Canım. Hı. Ah. Hmm. Hı. Çocuklar biz gidelim. Hı. Nereye götürüyorsun kız çocukları? Luna Park'a. Hı. Biz gidelim çocuklar.
Hadi unuttum elini. Hadi ben Luna Park'a gidiyorum. Tamam tamam derdimi söyledin mi? Hı.